Değerli arkadaşlar, <clears throat> ben <clears throat> hayatım boyunca hakkı hakikati savunmaya çalışan bir insan hakları savunucusuyum. Ben köşe yazdığım bir gazetede hakkı hukuku savunduğum için, bir başka gazeteyi eleştirdiğim için, daha açık söyleyeyim, Akit gazetesinin gayri ahlaki yazılarını eleştirdiğim için bir başka gazeteden ihraç edildim. Yetmedi, bir Türk olmama rağmen Kürt meselesindeki haksızlıkları beyan ettiğim için doktorluk görevimden ihraç edildim. Yetmedi, ardından daha başka cezalandırmalar da geldi. Ben belki bilmeyeniniz vardır. Yıllarca Mazlum Der Başkanlığı yaptım ve başörtüsü...
Sayın milletvekilleri, bir dakika sayın milletvekili, bir dakika. Sayın milletvekilleri, oradan her bağırdığınızda hem hastalığı teşvik ediyorsunuz hem de gündemimizi saptırıyorsunuz. Bırakın konuşsun sayın milletvekili, buyurun.
Ben başörtü, bu şu anda istismar edilen başörtüsü için yıllarını vermiş bir insanım. Yıllarca, yüzlerce eylemde başörtüsü yasağına karşı polisten de dayak yiyerek mücadele etmiş bir insanım. Biz hiçbir zaman için sizin iktidarınızın başörtüsünü, camiyi istismar etmesi için bu mücadeleyi vermedik. Hiçbir Müslüman bu mücadeleyi bunun için vermedi.
Sayın milletvekili, meclise hitap edin.
Bunları çok iyi bilin.